Ha bak üstte gözüküyor mu Ceylin? Hasan Kansu Halep Keçi Çiftliği diye arattır. İzlemeye katılırlar.
Bekleniyor diyor.
Sıfır kişi yazıyor şu anda.
Bekleniyor diyor ama.
Bulmuyor mu?
Gözükmüyor ki.
Allah Allah. Şu an açıldı.
Açılmadı herhalde daha. Can sohbet hoş geldiniz.
Bak canlı 1.25 26 sayıyor. Bak gel işte abi elinde bak.
Ha, açıldı.
<laughs> Aşkısı.
Hmm.
İzliyor musun şimdi?
Evet.
Yorumlara bakacağım sen.
Bir kişi var. O da benim.
<laughs> Yazıklarım olsun.
<laughs> Abimgile söyleyelim desin.
<laughs> Şunu ayarlayak da.
Bunu mu?
Evet.
Bunun kılıfını çıkarman gerek.
Ekran özellik döndürün.
Anne gir de izle.
<laughs> Mevlüt sen de gir de oradan izle. 4 kişi oldu. 6 kişi oldu. <laughs> Yorumlara bak bakayım.
Ya.
Arkadaşlar yorumları göremiyorum.
Yorum yok.
Vay bu ne oldu? Şu düğmeyi çıkarttık Ceylin.
Bak şurada gözüküyor yorumlar. Şöyle tutsana.
Ve aleyküm selam ciğerim. Ceylin yan mı şey diyeceğim? <laughs> Yorumları yan mı dönüp okuyacağım şöyle. Bunu nasıl çevireceğiz?
Mecbur.
Ekran yönünü şöyle itsek.
O değil. Onu birilerine göndeririz. Ekran yandırıyor.
Refleks yapı. Bünyamin sen misin ciğerim? Sana da hayırlı iftarlar olsun ciğerim. İftarımızı yaptık bir tane. Canlı yayın deneyim dedim. Nasıl olacak dedim. Bilmiyorum ki ne öğreneceğimizi. Şu ne Ceylin? Bana aman. <laughs> Eyvah. <laughs> Evi gösterdik. <laughs>
Ekran yandırıyor yazmış.
Sen oradan yorumları okuyacaksın, bana söyleyeceksin kim.
Dersi var o çocuğumun. Git kızım sen dersine bak. Hadi.
Telefonu bana bir atma.
Yok Ceylin yok. Kalsın dursun. Canlı yayında kalsın öyle.
Ekran yan duruyor diyor. Bünyamin.
8 kişi, 4 kişi. Bura ne lan?
Bir beğenmiş. 9 kişi bir kişi beğenmiş arkadaşlar. Beğenin şöyle, beğenilere tokanın da şöyle keşfede mi düşülür burada? Neye düşülür bilmiyorum ki. O paylaşma işareti. Şöyle mi tutacak o zaman biz bunu ya? He, Hazar böyle tutacak o zaman. Ayaz Keskin. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın kaçı? 14'ü mü? Bugün ayın 14'ü. Canlı yayının <laughs> doğruluğu için mi sordun Ayaz? Merhaba, merhaba, hoş geldin. Hoş geldin. Ve aleyküm selam Mustafa'm. Her zaman geçilerin yanından yayın yapacak diyelik. Acık da şöyle evden yayın yapak dedim. Eve geldim şehre. Doğumlar en son yılkı vardı, çağşıllı dediğimiz. İkiz doğurdu. İkisi de erkek. İki tane kaldı Bünyamin. Mehtap niye sinirli hareket şey attın, emoji attın, yumruk gösterdin? Ne oldu ki? Edgar Türk müsün, yabancı mı bilmiyorum da ve aleyküm selam. Size selam verdi diyor burada. Peynir istiyor mu Bünyamin?
Ve aleyküm selam. İşkembe hoş geldin. Ha. Ciğerim, adın Türk'te niye Edgar koydun ya? Edgar ne ya? Edgar Bravalı Starız Avcısı. Türk ismi koysan da şöyle o misilli ne güzel adın da vardır. İnşallah Bünyamin. Ve aleyküm selam Ercan, hoş geldin ciğerim. <coughs> Sorun bak, keçilerden soracağınız varsa 10 gündür çiftlikte değilim ben, buradayım. Nasıl gidiyor? İyi mi gidiyor? Kötü mü gidiyor? Tekeleri ayrı yere kapattım Ercan. İki tane zaten tekem var. Biri koca olan, biri kar tanesi. Yalnız ikisinden de aşırı derecede memnunum. Bu sene yine vurmayı düşünüyorum aynı onları. Onları verme gibi niyetim yok. İsteyenler de oldu da vermedim. Daha belli değil Bünyamin'im ya. Hey Ercan yani dur ilk önce Bünyamin'e cevap vereyim de. Bünyamin işte 20 gün daha emecek oğlaklar. Ondan sonra sağmaya başlayacak. Şimdi çocuklar sabah emziriyorlar, akşamkini sağıyorlar veya sabah sağıyorlar, akşamkini şey diyorlar, yavrulara emziriyorlar. Yavrular 2 aylık oldu. İşte yeni doğanlar da var. Onları sürekli emziriyorlar daha. İnşallah 20 gün sonra tam sağmaya başlayacak. Tam ürün ortaya çıkacak. Ve aleyküm selam Özgür.
Dediğin doğru Ercan. Aslında tekeleri de göstersem videoda sadece yani dişileri varmış gibi hiç göstermedim daha tekeleri. İyi söyledin ya. Dur da yarın bir gün gitme ihtimalim var. Bir gideceğim, bir kontrol edeceğim oraları. Tekrardan kontrol edeyim. Tekeleri de bir tane videosunu çekeyim. Tekelerin videosunu senin adına atayım. Yani <laughs> iyi hatırlattın. Aynen, seneye daha iyi olacak. Öbür seneye daha iyi olacak. Bu şey sürü ne kadar çok oldu o kadar iyi olur. Ercan vallahi köpeğe çoğaltacağım ama ciğerim şimdi daha yeni bir fırının birini aradım işte bayat ekmek var mı deyin. Yarın 8.30'da gel dedi. Biraz bakımı zor oluyor ama mecburen de çoğaltmak zorundayım. Köpek olmadan hiç olmaz bu iş. Yani ben bunu anladım. Çünkü yani şimdi sürü 20-25 tane 30 tane geçin var. Yarın bir gün bu geçin 100-150 tane olduğu zaman yani bunları köpeğinle zapt edeceğin, yayacağın. Yoksa mesela bizim hacıların yakınına kadar inmiş kurlar. 6-7 tane sürü halinde kurdu görenler var. Yani çıplak gözüyle görenler var. Hatta haberlere falan da çıktı. 50 tane geç olduğunda birer ucundan birer ikişer götürür, hiç haberimiz bile olmaz vallahi. Onun için köpeğe çoğaltmam şart. İnşallah şöyle azıcık kendimi toparlayayım. Şimdi aşırı borçlar, aşırı giderler var. Gelirinden gideri az çok dengelemeye başladığımda çoğaltacağım inşallah. Zavar dediğin şey mi? Zar diller bizim burada. Kapı zili deyin söylerler. Basit köpeğe diyorsun değil mi? Anlamadım ki Ercan. Yok arova unu. Ne dediğini anlamadım ki ciğerim ya. <coughs> He. Ciğerim arpa ununun torbasına istiyorlar 250-300 lira ya. Yani ekmek ondan biraz daha iyi geliyor. Gerçi köpeğe herhalde arpa daha iyi yarıyor deyin söylüyorlar da. Diyorum.
Ekmeğin torbasının içinde 40 tane oluyor. 100, 130 lira. Bir torba da tam o 50 kiloluk torba değil. Ufak bir torba. Aldım ben birinde ondan. Tavuk haşladım. Suyuna onu bulamaç yaptım işte, yedirdim. Ha, yediler de sevdiler de. Ama şey hemen bitti o. Ekmek biraz daha ona bakarak avantajlı oluyor. Ekmek bir de bayat ekmek diyor ama bir günün öncesinin ekmeği. Yani şöyle diyeyim sana, <laughs> arasından tazeleri seçip yediğimiz de oluyor. <laughs> Çorbalık tavuk deyin alırız biz burada. Normalde yeniyor yani. Onu bazı kişiler alıyor, kaynatıyor, çorbalık yapıyor işte suyuna, etine, ufak tefek şeysine. Ben onları kaynatıyorum. Hem etlerini, kemiklerini veriyorum. Hem de onun suyuna ekmeği ıslatıp veriyorum. Vallahi şimdi o işte Tommy'nin yeğenleri oldu. Tommy'nin bacısından oldu o eniklerim. Üç tane eniğim var ki çok umutluyum. Bilmiyorum da yani ekibi kurdum gibi. İşte Paşa, işte o Domris, ondan sonra üç tane de onun yavrusu, beş tane. Onları Paşa zaten sürü yayar. Onun şeysi o. Yani kapıdan, çiftlikten 5 metre ileriye çıkart, geçinin içinde yatar şey. Geçinin etrafında yatar o paşa. Yani öyle sadık bir hayvan. Yalnız o Tomris pek yaymadı. O da alışır herhalde tahminim. Onların hani eğer bir ekip yapabilirsem iyice olacak. Vallahi benim Ercan bugün Yakup, işte benim oğlan Yakup aramış. Annesiyle konuşmuşlar. Ben çarşıda mıydım, uyuyor muydum tam bilmiyorum. Cuma'da mıydım? Camiye gittim. Yok ama onlar da camiye gittiler. Çarşıya gittiğim vakit sıralarda herhalde. Bir sesler geliyor demiş işte, bakmış etrafına. Yani 40-50 tane varmış domuz sürüsü. Çok yakınından geçmişler yani. Hayvanları bu tarafa çekmiş ki ola ki herhangi bir saldırı olmasın, şey olmasın diye. Tüfeği de almamış yanına. Ondan sonra Tüfeği de almamış yanına. Biraz çekinmiş tabii çocuk. Edgar ne dediğim belli değil ya. He ya, benim büyük Yusuf da gördü mesela o şeyi. Akşam böyle şehre geliyorlardı. <clears throat> Ne diyeyim sana? O da aynı. Yani arabanın önünden geçmişler. Öyle kokma falan da yok gari. Kanaksamışlar ki gari hiç umurlarında diye şey 50 tane vardı baba sürü diyor. Yani 5 dakika bekledim diyor yolun karşısından geçene kadar diyor. Hey ya engelledim. Kimisi o bir küfür etti sana diyor. Bir şey diyor lan. Dur oğlum bismillah. <laughs> Daha ömrümüzde ilk defa canlı yayın açtık. Nasıl olacak? Hemen, <laughs> hemen küfür nizak olur mu ya? Valla gözüm değmesin diyeyim, pek şey yapmayı istemiyorum da. Hani dillendirmek de istemiyorum aslında da yavrular, oğlaklar çok güzel ya. Yani bakmaya kıyamıyorum. Hele aralarında şöyle bir beş altı tanesi var ki sallı, uzun, kulaklar. Hani tekelerden niye memnunsun di mesela. Mesela bundan önceki aldığım yavrularda şey eksik olabiliyordu mesela. İşte kupe eksikliği ne bileyim. Hani burunda bir eksiklik mesela böyle şeyler olabiliyordu ama şimdi bu tekelerinden e, bu Ercan bu tekelerinden yavruların hepsi aynı ayar. Hepsi aynı ayar. Aralarında sallı, güzel, tam damızlık hayvanlar mesela dişiler. E, vallahi umudum daha da çok arttı. Zaten umutluyum ben her zaman için bu işi yaptığıma da. Şimdi daha umutluyum. Yani e, umutsuz olanlar bile umutlu. Yani geçen seneden işte herkes peynirdi, şuydu, buydu. Sürekli peynir istediler. Hani kendi evimize yemeğe peynir koyamaz hale geldiydik.
Şimdi bu sene inşallah o geçen senekiler ya diyorum ha, hiçbir yere reklam veremedik. Ne bir istikramımış, mistikramımış sağ sol mesela fabrikadaki arkadaşlar peynir peynir dedi mesela. Ondan sonra daha onlara hiç tamam ha hadi bir yok deyip sipariş alamadık. Ne bileyim yani bir peyniri alan arkasından işte görümcem şunu istiyor, iltim şunu 10 kilo istiyor, 5 kilo istiyor. Yetiştiremedik yani. Ama şöyle de bir şey var. Şimdi az hayvandan başlayıp çerdekten yetişmek daha önemli, daha iyi. Temelden yetişmek daha iyi. Yani hayvanların ne ihtiyacı olduğunu anlayarak, bilerek. Eline bir 100 tane sürü geçse mesela ne yapacağını bilemen. Yani depe takla dönebilin bir anda. Onun için az sürüden başlayıp neyin ne olduğunu, peynir mesela geçen sene tam 2 ay peyniri yapamadık. Biz ne bilek Halep keçisinin sütünün peyniri illaki şırdan mayası istediğini, illaki şırdan mayası olacakmış. Bitkisel mayalarından tutturamadık. Tövbe Allah, 2 ay boyunca tutturamadık. Sütler araya gitti. Kilo kilo peynirler araya gitti. Şimdi inşallah bu sene geçen sene son zamanlarda tutturmaya başladı. De iyi. Yavruya bakmayanlar var mesela. Kınalıymış, ceylinmiş. Bunları çok sağ yok. İşte 2 günün sütünü şey yapıyor. Peynir yapıyor. İyi yani. Şu anda güzel. Gidişat güzel. Aslında kanalda da bir videoda bahsettiydim canlı yayın açayım mı diye. <laughs> Şurada oturdum telefonla <laughs> oynarken aklıma düştü bir anda lan canlı yayınımız şuymuş, adamın biri tarif diyor 24 saat 10 ay bekleyeceğin şu bu, bastıydım açıldı. Allah Allah lan ne oluyor dedim. Gari <laughs> devam etmiş bulunduk. Allah işini gücünü rast getirsin Ercan'ım. Arkadaşlar şöyle denemelik bir canlı yayın açtık. Az çok neyin ne olduğunu öğrenir olduk. İnşallah soru yanıt şekilde bir tane gün belirleyek de inşallah onu da açak. Kendin